Merhaba, 3. videomuzda size Roborock S6 MaxV'nin temizlik ve bakımı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Dışını nemli bir bezle silebilirsiniz. Üstteki navigasyonunu, işte öndeki kamerasını. Kapağını kaldırdıktan sonra burada toz kutusu açılıyordu birinci videodan hatırlarsanız. Toz kutusunu açtıktan sonra buraya hafifçe bastırıp yukarı çektiğinizde bu çıkacak. Açtıktan sonra burada bir filtre var. Bu filtreyi şöyle çıkarabiliriz. Toz kutusunda tamamen kurutmak şartıyla deterjansız duru suyla yıkayabilirsiniz. Yani ben bu şekilde yıkadıktan sonra kalorifer peteği üzerine koyuyorum veya güneşte tamamen kurumasını bekliyorum. Filtresini ise sadece buradan çıkan fırçayla temizlemeniz gerekiyor. Bu fırça zaten en derine kadar gidiyor veya bazıları elektrik süpürgesiyle bu filtreyi temizleyip içindeki tozları çektirebiliyor. Çünkü filtrenin belli bir ömrü var. Ömrünü tamamladıktan sonra bildiğiniz gibi değiştirmeniz gerekiyor. Filtrenin yaprakları şişme yapabileceği için ıslak temizlik önerilmiyor. Sadece fırçayla temizliyoruz. Burada mopu var. Silmek için taktığımız mopunu şu şekilde açıp cırt cırtlarından buradan çekip mopunu ayrıca yıkayıp sonra tekrar o da tabii ki kuruduktan sonra böyle takabilirsiniz. Böyle basit bir şekilde takılıyor. Ve altında su tankı var. Su tankını da şuradan çıkaracağız. Yanlış yere bastım. Su tankı var. Su tankının içine buradan su dolduruyoruz. Buna da kaynamış soğumuş su koymanızı öneririm kireçlenme açısından. Yani kireçlenmeyi önlemek için bu gerekli. Ben yine her defasında su haznesinde kalan suyu olabildiğince tahliye ediyorum. Şu anda içinde bir miktar su var. Çünkü çok girintili çıkıntılı, gördüğünüz gibi içinde kalabiliyor. Mopu da yıkayarak bir yere kaldırıyorum kuruması için. Buradan kapatıyoruz bunu sağlam bir şekilde. Daha sonra kapağını kapatalım. Robotun arkasını çevirdiğimizde bakın burada bir yan fırça var. Bu yan fırçayı mutlaka her seferinde temizleyin. Çünkü buraya kıllar, işte saçlar, ipler dolaşabiliyor. Ve burada bir tane ana fırça var. Şuraya ikisini de bastırarak çok hafifçe yukarı çektiğinizde çıkarabilirsiniz. Bu arada ben süpürgenin aparatlarını çıkarıp takmak gerçekten çok kolay. Çünkü çok hafif hepsi. Bunu da buradan bastırıp çıkarabilirsiniz. Bu süpürgeyi böyle çıkardıktan sonra az önce ön taraftan Çıkan bu fırçayla, bu fırçanın arka tarafıyla şurada bir bıçak var. Buraya dolaşan işte kılları, ipleri kesebilirsiniz. Bu fırçayı böyle temizleyebilirsiniz. Ayrıca bu kafası da çok kolay bir şekilde çıkıyor. Göstereyim size. Şöyle. Bunları da çıkarıp buraya dolananları temizleyebilirsiniz. Aynı şekilde bu da çıkıyor. Daha sonra yerine takabilirsiniz. Temizlik ve bakımla ilgili umarım yeterli bilgilendirme olmuştur. Dördüncü kısa videomuzda size sessizliği ile ilgili bilgi veriyor olacağız. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz.